Kiraz Ağacının Sihirli Yolculuğu. Bir zamanlar, küçük bir köyde, güzel bir kiraz ağacı vardı. Bahar mevsiminde her yıl pembe çiçeklerle süslendi ve tatlı bir kokuyla dolu havayı sarıyordu. Köylüler bu kiraz ağacını çok seviyorlardı ve onu bir hazine gibi değerlendiriyorlardı. Bu kiraz ağacının adı Kiraz Ağacı'ydı. O sıradan bir ağaç değildi, konuşma yeteneği vardı. Ancak sadece çocuklarla konuşabilirdi. Büyükler ise bu sırrı bilmezlerdi. Bir çocuk saf kalple yanına gelip dileğini fısıldadığında, kiraz ağacı dileği gerçekleştirirdi. Bu köyde Lily adında bir küçük kız yaşardı. Kiraz ağacının sihirli gücü hakkında duyumlar duymuştu ve onun harikalarını keşfetme dürtüsüne dayanamadı. Bir güneşli sabah, ormana doğru yol aldı ve kendini muhteşem kiraz ağacının önünde buldu. Lily, yükselen dallarına bakarken, derin bir nefes aldı ve dileğini dile getirdi. "Sevgili kiraz ağacı, sihirli bir macera diliyorum." Sözler ağacın yapraklarından hafifçe hışırdadı. Ağaç canlandı, dalları nazikçe sallandı. Aniden, ışıltılı bir ışıkla bir portal açıldı ve Lily'yi içeri girmesi için davet etti. Cesur bir kalple, Lily portaldan geçti ve kendini bir peri masalı dünyasında buldu. O, etrafını saran fantastik yaratıkları ve canlı renkli manzaraları hayretle izledi. Attığı her adımda hayranlık ve merakla doluydu. Lily'nin macerası büyülü ormanlardan, parıldayan nehirlerden ve devasa bir dağın tepesine kadar sürdü. Yolculuğu boyunca konuşan hayvanlarla, yaramaz perilerle ve iyi yürekli devlerle karşılaştı. Hepsi ona değerli dersler öğretti ve yolculuğunda yardımcı oldular. Güneşin batmaya başladığı bir zamanda, Lily bilinçli bir şekilde sihirli dünyadan ayrılmak zorunda olduğunu hissetti. Kiraz ağacının yanında buldu kendini, hem minnettar hem de biraz üzgündü. Minnettar bir kalple kiraz ağacına inanılmaz macerayı sağladığı için teşekkür etti. Kiraz ağacı yavaşça fısıldadı, "Hatırla Lily, içindeki sihir gerçekten de kiraz ağacı kadar gerçektir. Kendine ve hayallerine inanmaya devam ettiğin sürece, harika maceralara devam edeceksin." Bu bilge sözlerle Lily, sihirli kiraz ağacına veda etti. Kalbindeki büyüyü taşıyarak, kendi maceralarını yaratma gücünün her zaman elinin altında olduğunu biliyordu. Ve öylece kiraz ağacı gururla köyde dimdik durdu, çocukları sevinçle karşıladı ve dileklerini gerçekleştirmeye devam etti. Kiraz ağacı, hikayelerin kalpleri dokundurduğunu ve hayalleri gerçeğe dönüştürme gücüne sahip olduğunu biliyordu.
O günden sonra köydeki çocuklar kiraz ağacı ile olan buluşmalarını değerli hatıralar olarak sakladı ve kiraz ağacının sihrini hayatları boyunca yanlarında taşıdılar. Hikaye sona erdi.